Elbistan Çıtlık köyüne hayırlı olsun. İfyıl Avanos kaloriferli sobamız. Kurulumunu tamamladık. Cihazımızı evimizin holüne kurduk. Şu şekilde. Bu imbisant tankı peteklere su takviyesi için. Cihazımız bu şekilde burada yanıyor şu an. Tesisat bağlantılarını buradan yaptık. Şu şekilde kalorifere giden tesisat bağlantıları. Tesisat buradan çıktı. Bir tanesini bu radyatöre bağladık. Buradan geçti. Şu şekilde buradan geçti. Şu doldurma vanamız. Tesisatımız buradan geçti. Buradan banyoya girdik. Banyoya geldi buradan çamaşır makinesinin altından bu boilerimiz sıcak su için. Evin sıcak su akan her yerine sıcak su veriyor boilerimiz. altmış beş litre. Buradan geçtik banyoya. Banyodaki havlu panımız. Banyoyu ısıtmak için havlu panımız. Evet, buradan hemen yatak odasına geçiyoruz. Yatak odasındaki radyatörümüz bu şekilde. Evet. Cihazımız yine oturma odamızdaki radyatörümüz şu şekilde. Tesisat bağlantımızı buradan getirdik. Buradan getirdik süpürgelik üstü radyatörümüzü taktık. Buradan diğer odaya geçtik. Çocuk odasına. Buradan duvardan geçtik. Şu şekilde buradan döndük. Bu radyatörümüzü taktık. Buradan da yatak odasına geçmiştik. Yine oturma odasından çocuk odasına da buradan hemen bir kapımız var. Şu şekilde. Tesisatımız mutfaktan böyle geldi. Zobanın arkasından. Bu şekilde parkeyi kaldırdık. Parkenin altından geçtik. Buradan yukarı çıktık. Bir tarafını sağ tarafa, diğerini de sol tarafa geçerek radyatörümüzü yerine yerleştirdik. Evet, tesisatımız bu şekilde oldu. Allah'ım hayırlı uğurlu eylesin.